Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin üçüncü bölümü T R T bir'de yayınlanıyor. Serdar e, gizlice girdiği toplantıda ifşa oldu. Yanına sızdığı e, sevgilisi e, diğer ajan, ajan e, onun fotoğrafını atarak onun orada olduğunu belirtti. Oradakiler onun ajan, ajan olduğunu öğrenince e, üzerine gittiler. Serdar ise kaçtı. Diziyle ilgili her şey kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.